Bu bölümümüzde etkileşimli sunum içeriği nasıl üretilebilir onu göreceğiz. Hazır şablonlarda etkileşimli sunum bölümünü tıklıyoruz. Buradan proje adını giriyoruz. Oluştur diyoruz. Sol tarafta ayarlarımız karşımıza geldi. Etkinlik adını yazıyoruz. Etkileşimli sunumumuzda slaytlar eklemek için artıya tıklıyoruz. Slaytımızın birinci sayfasını oluşturmamız için bir tane resim eklememiz gerekiyor. üç noktaya tıklayarak bilgisayarımızdan uygun resmi yüklüyoruz. Oluşturduğunuz bu sayfada etkileşim istiyorsanız eğer alt taraftaki bölüme tıklıyoruz ve oradan uygun olan etkileşimi seçmemiz gerekiyor. Örnek olarak uygulamamızda her birinden birer tane yapacağım. Öncelikle metin kısmını seçiyoruz. Böylece birinci slaytımızda ekranımızda metin gözükecek. Buradan resimle alakalı başlık ve metini giriyoruz. Daha sonra da ekranda nerede görünmesini istiyorsak onu seçmemiz gerekiyor. Ben buradan sol üstte seçeceğim. Şimdi bunu uygulamamızda görelim. Yayınla ve çalıştır diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi birinci sayfamız bu şekilde karşımıza geldi. Küp resmini yüklemiştim. Metin olarak da küp hakkında burada bilgiler yazıyor. Eksiye bastığım zaman görmüş olduğunuz sol tarafta burada metin dosyası olduğunu gösteren bir sembol var. Tekrar bastığım zaman aynı şekilde karşımıza gelecektir. Alt tarafta bir tane sayfa olduğu için bir de bir göstermiş. Eğer sayfamızda soru etkileşimleri kullanırsak burada sonuçlar bölümü var. Şu an oraya gitmeyeceğiz. Aynı zamanda sol tarafta bir bölüm daha var. Oraya tıkladığımız zaman kaç tane sayfa varsa hepsini buradan görebiliyoruz. Ve ilgili sayfaya hızlı bir şekilde gidebiliyoruz. Şimdi tekrar uygulamamıza gelelim ve diğer sayfaları hazırlayalım. Buradan tekrar artıya tıklayarak ikinci sayfamızı oluşturuyoruz. İkinci sayfamızda görünecek resmi seçiyoruz. Etkileşim bölümünden görsel kısmını seçiyoruz. Görselimizle alakalı bir başlık giriyoruz. Daha sonra üç noktaya tıklayarak görselimizi bilgisayarımızdan seçiyoruz. Bu etkileşimin nerede olacağını buradan seçiyoruz. Ben yine sol üstte seçeceğim. Şimdi üçüncü sayfamızı oluşturuyoruz. Bunun için tekrar bir resim daha seçeceğim. Bu resmimle alakalı etkileşim için video kısmını seçeceğim. Videomun başlığını yazıyorum. üç noktaya tıklayarak bilgisayarımdan videoyu seçiyorum. Etkileşimim yine sol üstte gözükmesini istiyorum. Tekrar artıya tıklayarak bir sayfa daha oluşturuyorum. Buradan yine üç noktaya tıklayarak tekrar resim seçebilirsiniz. Veya yan taraftaki kısmı seçtiğimiz zaman yüklemiş olduğumuz resimleri de buradan görebiliyoruz. Eğer aynı resmi kullanacaksanız tekrar buradan seçebilirsiniz. En son resmi tekrar seçelim. Buradan etkileşim olarak çoktan seçmeli soru yapalım. Buraya soru metnimizi giriyoruz. Sorumuzun cevaplarını giriyoruz. Doğru cevabı işaretliyoruz. Sorumuzun ekranda yine sol üstte görünmesini istiyorum. Böylece çoktan seçmeli bir soru hazırlamış olduk. Diğer sayfamız için tekrar artıya tıklıyoruz. Burada tekrar var olan resimlerden birini seçeceğim. Etkileşim olarak da çoklu seçim kısmını seçiyorum.
Buradan soru metnini giriyorum. Cevaplarımızı giriyoruz. Hangileri doğruysa onları seçiyoruz. Diyelim ki A, B, C doğru olsun. D burada istemediğimiz bir seçenek olsun. Çoklu seçim demesinin nedeni zaten budur. Birden fazla seçenek alabiliyoruz. Tekrar bir sayfa daha oluşturmak için artıya tıklıyoruz. Yine var olan resimlerden alacağım. Etkileşim olarak da doğru yanlış bölümünü seçiyorum. Sorumuzu giriyoruz. Cevap olarak da doğru diyorum. Ekranda yine sol üstte gözükmesini istiyorum. Böylece bütün seçenekleri kullanmış oldum. Şimdi hepsini görmek için yayınla ve çalıştır butonuna tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir hatayla karşılaştık. Lütfen tüm etkileşimlerinizin ekranda nasıl görüneceğini seçin demiş. Evet, burada seçmemişiz. Sol üstte diyoruz. Tekrar yayınla ve çalıştır diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çalışmamız karşımıza geldi. Alt tarafta altıda bir, yani birinci sayfada olduğumuzu ifade ediliyor. Ekranda görünen resimle alakalı bilgilerimizi buraya yazmış olduk. İsterseniz bunu küçültebilirsiniz ve resmi tamamen gösterebilirsiniz. Sol tarafa bastığımız zaman istediğimiz sayfaya hızlı bir şekilde gidebiliyoruz. İkinci sayfaya gitmek için buradaki bölümü tıklıyoruz. Bu sayfamızda resim eklemiştik. Üçgen piramidin kapalı şekli alt tarafta, açık şeklini de burada göstermiş olduk. Kapatmak için yine eksiye basıyoruz. Tekrar açmak için yine ilgili bölüme tıklamanız yeterli olacak. Diğer sayfaya gidelim. Burada da resimle alakalı video yükleyebiliyoruz. Aynı zamanda buradan videoyu oynatabilirsiniz. İsterseniz videoyu kapatabilirsiniz. Diğer sayfamızda çoktan seçmeli soru hazırlamıştık. Resimle alakalı sorular girebiliriz. Çoktan seçmeli de sadece bir tane cevap bulunuyor. Cevabımızı mesela C diye işaretleyelim. Kontrol edelim. Cevabınız yanlış demiş. Doğru cevap B demiş. İsterseniz çoktan seçmeli soruyu kapatabilirsiniz. Diğer sayfamıza gidiyoruz. Burada da çoklu seçim sorusu girilecekti. Doğru cevaplarımız A, B, C olacaktı. Kontrol ediyoruz. üç tanesini bildiği şeklinde bir yazı karşımıza geliyor. Diğer sayfamıza gidiyoruz. Burada da doğru yanlış sorusu girileceğini ifade etmiştik. Cevabımızı yanlış olarak seçelim ve onaylayalım. Cevabımız yanlış. Böylelikle sunumumuzu bitirdik. Sunumumuz içinde sorular sorduğumuz için bunlarla alakalı bilgileri görmek için de buradaki bayrağa tıklıyoruz. Böylece sonuçlar sayfasına gitmiş olduk. Hangi slaytta hangi sorunun olduğunu bu şekilde görebiliyoruz. Diyelim ki slide altı, buraya tıklıyoruz. Tekrar slayta gidebiliyoruz. Çoklu seçimden üçte üç doğru. Resimdeki görsel nedir hatırlamak için tekrar slide dörde gidelim. Görmüş olduğunuz gibi buradan tekrar sorumuzu görebiliyoruz. Böylece etkileşimli bir sunum hazırlamayı görmüş olduk. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.